Kalbindeki problem çarpıntı ve nefes darlığı artınca ortaya çıktı. İlaç tedavisine başladı. Nikah hazırlıkları yaparken doktora kontrole gitti. Makine teknikeri 31 yaşındaki Muammer Akif Öncü'nün atar damarındaki yırtık kalbin sağ koroner damarına 5 milimetre kadar ilerlemişti. Bu durum ani ölüme yol açabilirdi. Acil ameliyata karar verildi. 4,5 saat süren ameliyatla sağlığına kavuştu. Ali Güler'in haberi.
31 yaşındaki makine teknikeri Muammer Akif Öncü'nün kalbinde doğuştan problem vardı. Çalışma ortamında ve gece uyurken rahatsızlanıyordu. Nefes darlığı ve çarpıntı oluyordu.
Buna istinaden rahmetlik babamın da kalp rahatsızlığından vefat etmesinden dolayı kontrol ettirmek için gittim. Beyhekim'deki hocamız da sağ olsun kuşkularıyla muayene etti beni. Orada anevrizmayı tespit etti. Ama o zaman çok fazla büyük değildi. Bir tedavi süreci vardı. İlaç kullanıyorduk.
Öncü kalbindeki problem ortaya çıktıktan sonra tekrar kontrole gitti.
3 ay sonra tekrar kontrole gittiğimde büyümenin hızlı geliştiğini anladım. Ve bana ameliyat olma tavsiyesinde bulundu.
6 yıllık nişanlısı İpek Şen'le evlilik hazırlıkları yapıyordu. Nikah tarihini de tanışma yıl dönümü olan 18 Haziran olarak planlamışlardı. Evrakları hazırlamak için nişanlısıyla dışarı çıkmışlardı. Önce doktora gidecek, yol haritasını belirleyeceklerdi.
Rutin bir muayene diye düşünmüştük. Yani düğün tarihimizi belirletmek için, evraklarımızı hazırlamak için nişanına çıkmıştık. Kısmet başka bir zamanaymış. Yani bu ameliyat olayı biraz bizim için de biraz sürpriz oldu.
Yapılan incelemelerin ardından Özel Farabi Hastanesi'nde ameliyat olmaya karar verdi. Hastanenin kalp damar cerrahi uzmanı doçent doktor Ufuk Özergin'e başvurdu. Gerekli tetkiklerin ardından onlar da aynı kanaate vardı.
Kendisinde doğuştan kaynaklanan bir kalp kapakçığı yapışıklığı, buna bağlı çıkan büyük ana atar damarında, aort damarında çok ciddi bir balonlaşma ve bu balonlaşan bölgede çok tehlikeli bir yırtık vardı.
Aort damarında ciddi bir yırtık vardı. Bu yırtık kalbin sağ koroner damarına 5 mm mesafeye kadar ilerlemişti.
5 milimetre daha ilerlemesi durumunda Allah korusun ani ölüme yol açabilirdi. Ameliyat bunu engellemiş oldu.
Doçent Doktor Ufuk Özergin yaklaşık 4,5 saat süren ameliyatın başarılı geçtiğini söyledi.
Bu ameliyat kalp cerrahisinin en zor ve kompleks ameliyatlarından bir tanesidir.
Kalp kapakçığı değiştirilir. Çıkan damardaki balonlaşma tamamen kesilip onun yerine bir suni damar takılır ve hastanın kendi koroner damarları, yani kalbini besleyen damarları da bu suni damarın üzerine yeniden dikilir.
Öncü ameliyatın ardından bir süre yoğun bakımda tutuldu. Nişanlısı ise onu bir an olsun yalnız bırakmadı.
Yani 18 Haziran'dan ziyade artık 14 Haziran, hatta direkt ameliyat tarihi 12 Haziran diyebiliriz. Bizim için 12 Haziran ve 14 Haziran'dan sonraki tarihler çok fazla bir anlam ifade etmeyecek. Yani tekrardan bir birlikteliğimiz oldu. Tekrardan onun yanındayım. Elini tutabiliyorum.